Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese iyilik, sağlık versin. Bizleri soracak olursanız bizler de şükür iyiyiz. Bugün yine mutfağındayım sizler için. Ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle bir kakaolu kek yapacağım bugün. Yani çok rahatsızım. Sabahtan beri hiçbir şey yiyip içemedim. Midem kötü. Vallahi sabahtan beri yani ayıptır söylemesi kusuyorum. Doktora da gitmedim. Çocuklara da şöyle yapayım. Evde olunca sıkılıyorlar. Dedim ben size bir kek çırpayım annem dedim. <clears throat> Şöyle 3 yumurta normal klasik kek arkadaşlar. Şöyle önce ben yumurtamı bir çırpıyorum arkadaşlarım. Köpürmesi için şekerle daha kolay oluyor. Şöyle yumurtanın kıvamına kadar bir çırpayım. Biraz da dedim anneme dedim kısır yapalım. Hiçbir şey yiyemedim. Hani şöyle turşuyla ekşi ekşi dedim. Bir kısır yapalım. O da sen nasıl istersen kızım dedi, yapalım. Hiç yapmadık zaten dedi. Hani bir 15 tatilde de dedi. Yapalım dedi. Ben de bir kek dedim. Şu an saat 2'ye geliyor. Şöyle bir kek yapalım. Biraz kısır dedim. Bir çay demleyelim yanına. Şöyle de bir su bardağı da şeker arkadaşlarım. Şekeri güzelce bir çırpalım. Şöyle. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlarım? Ne işler gördünüz? Nerelere gidiyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Şu an 15 tatildeyiz. Çoğu çocuklarla falan. Köye, kente, memlekete gidenleriniz var mı? Kolum da hemencik yoruluveriyor.
Şöyle. Bu da iyi köpürmesi lazım arkadaşlar. Köpürmedi mi de kek kabarmaz. İnan şöyle ben de getirdim. Video çekiyor.
2,5 bulsun, acele etme. Ne zaman acıktın?
Yok anca pişip yapıp edinceye kadar derim. Daha kek pişsin etsin. Yapar ki bulur zaten, namazı kılalım edelim der ki 2,5 bulur.
Daha yeni yok.
Ha, yok. Anca pişsin etsin der ki daha bulur. Şöyle turşu.
Şunu da getirdim. Buz gibi çocuklar için.
Ha.
Ayran.
Çok güzel arkadaşlar, bakın. Turşular. Bir tane yiyeceğim şimdi çünkü.
Tansiyonum düzelsin.
Şöyle. Şimdi de bir su bardağı sıvı yağ. Şöyle bir su bardağı süt ekeceğim. Şöyle bir su bardağı da süt. Şöyle unumu da ekleyeyim. Bundan iki parça yapacağım arkadaşlar. İki parçaya ayıracağım şimdi. Şöyle unumu ay. Şöyle göz kararı unumu bir edeyim. Şöyle. Un az oldu tabi. Cıvık olmasın.
Şu şekilde. Şöyle arkadaşlar, Doktor Oetker'in aynen kabartma tozlarını ve şekerli var. 2 pakette kabartma tozu. Şöyle. Bir pakette vanilya. Bunu bir daha karıştırayım. Ay döküldü, bismillah. Ben bunu yapayım arkadaşlar. Dökerken görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şöyle hazırladım kekimi. Şimdi bir kepçe şöyle ilk kakaoludan görüküyordur inşallah sizlere de. Şöyle ilk bir kepçe kakaolu harcımdan ikiye ayırdım arkadaşlar. Birazını unun ettikten sonra bir kasesini ayırdım. Şöyle üstüne de tekrar bir kaşık diğer harçtan ediyorum. Beyaz olandan şöyle böyle bir ondan bir ondan zebra kek yapıyorum arkadaşlar. Normalde sade kek yapacaktım. Cevizli falan. Ama Ahmet cevizli onu pek sevmiyor. Kakaolu keki çok seviyor. Tamam dedim. Sizlere kakaolu kek yapayım. Ben aslında hastayım ama işte insan evladı olduğu için mecbur kalkmak zorundasın. İyi olmak zorundasın. Şöyle. Hamza da telefonla oynuyor. Şöyle bir yayayım arkadaşlar önce bunu. Şimdi yayıldı. Tekrar şöyle. Aslında fırında değil arkadaşlar da soba olsa, sobada ben daha çok severim soba kekini.
Şöyle. Bu pişerken dedim kısırlığım ıslansın. Namazı kılarız. Şimdiden deneyip yiyecek yapacak olanlara afiyet olsun arkadaşlar. Şöyle. Artık şu beyazı bundan bir tamam edeyim. Bu buna tamam olsun. Şu kaşığı da israf etmeden şöyle. Şimdi bunun üzerine bunu şöyle bakın arkadaşlar. Şimdi onu bir şöyle bir tane kürdan yardımıyla sizlere gözüküyor değil mi arkadaşlar? Şöyle bakın model tekrar ortalarından ve şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. Ben şöyle buraları toplayayım arkadaşlar. Bunu ben fırına koyayım pişsin. Kısırımı yaparken görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle kekim pişti. Şimdi soğanım da kavruldu. Malzemeleri doğradım. Kısırlık şeyimi, soğanımı, maydanozumu, marulumu doğradım. Şöyle salçamı koyayım.
Şu şekilde. Maşallah kekim de tam kıvamında olmuş arkadaşlar. Bir bakın. Daha kesmedim. Şimdi baharatlarımı edeyim. Ne edeyim? Karabiber edeyim. Şuraya şöyle karabiber. Buraya karabiber. Dur. Hamza sesini kısar mısınız? Şöyle arkadaşlar dur. İnanın şuraya koyayım ben telefonumu. Hemen şuradan baharatları tek elimde olduğu için çıkaramadım. Pul biber edeyim. Şu şekilde pul biberimi edeyim. Başka ne etsem? Nane. Karabiber ettim arkadaşlar. Pul biber, nane. Ay nanesi çok mu oldu? Çok oldu. Heh. Nane ettim. Bir de ne etsem? Buraya sumak edeyim birazcık da ekşi olsun. Sumağı şöyle üstüne edeceğim. Şöyle koyayım. Karabiber, pul biber ettim. Toz biberimi ettim. Şu neymiş? Tamam. Şöyle ben telefon. Şunu kekimi şuraya alayım. Şöyle pul biber arkadaşlar. Karabiber. Nanesini ettim. Şu şekilde. Şöyle koyayım. Şöyle içine biraz daha sumak edeyim. Sumağı da ettim. Yağ az olursa biraz da yağ edeceğim. Şöyle bir karıştırayım. Tuz etmedim daha, salça tuzlu oluyor çünkü. Ben bunu elimle karıştıracağım. Ellerim zaten temiz arkadaşlar. Annem de içeride Kur'an okuyor. Ben dedim yapayım. Dışarıda kar yağıyor şimdi.
Ay döküldü. Neyse orada dursun da. Tuz etmiyorum. Salça tuzlu. Şöyle yeşilliğimi edeyim. Hamza hemen sesini kısın. Sumak edince arkadaşlar limonu da etmedim. Çünkü sumak çok güzel lezzet veriyor ve ekşilik oluyor. Şu şekilde. Akşama yemeğimi de yapacağım. Fırında köfte patates yapacağım. Mercimek çorbası falan. Heh, şöyle. Zaten gelin kaynana ikimize yeter bu. Biraz yağ edeyim üstüne. Ha, tamam. Şöyle ben soframı kurayım arkadaşlar. Şuraya turşumu falan kattım. Soframı kurayım. Devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar şöyle yaptım. Burası da karanlık çıkıyor ama kusura bakmayın. Cam olduğu için hava kar yağıyor şu an. Şöyle biz kısırımızı yaptık. Başladım. Ayranlarımı da yaptım yanına. Sabah hiçbir şey yemedim arkadaşlar. O derece hastaydım ki. Dedim bugün kısır canım çekti. Acaba neden? <laughs>
Bir şeyler olabilir.
Vallahi bilmiyorum artık.
Sen üşüyorsun da ondan.
Hı?
Üşüttün mü öyle olur.
Hamza sesini kısar mısın anneciğim?
Zaten sesi kısarım.
Ver bir sen.
Anlıyorum.
Tamam. Ye.
Çocuk öyle bakıp şunu vereyim sana abinden öyle. Aman diyeyim ye. Ha.
Maşallah arkadaşlar çok güzel kar yağıyor.
Kısırı da çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Ha. Afiyet olsun. Güzel olmuş.
Bol kimyonlu, soğanlı, naneli oldu mu güzel olur.
Kendi kısırımızın tadını hiçbir yerde bulamıyoruz arkadaşlar. Dökülüyor anneciğim. Bir bak bir bak.
Ferdi dairesi.
Hamza Eymen. Heh. Ye hadi de öyle. Ye şu kısırı bir ye hadi artık.
İstiyorum.
Hamza ver senin de telefonunu bana.
Abi neye de açacağım ben?
Hayır işte ver yemekten sonra ver oğlum.
Çok yerde anlamazlar kısır yapmasını.
Bak kısır bası.
Dur. <laughs> Bak tatlı da var, ye. Eğil oğlum, eğil anneciğim. Çok güzel olmuş arkadaşlar, bakın.
Döküyorum. Döküyorum.
Döktürmeyin oğlum.
Satın alırsa doğal kekler ne güzel bak.
Aynen öyle. Yensin. Yesinler en azından. Poğaça yapacaktım da poğaça işi sonra bir daha
Bunlar yemiyor da yapalım. Sen aç durmasan ben börek yapalım diye dedim. Ispanak boşu etmesin diye dedim.
O aklıma geldi de.
İyi oldu.
Kafam çok kötü. Arkadaşlar gelin birlikte olalım diyeceğiz ama işte uzak yerlerden olunca olmuyor.
Herkes orada burada geldiği birine gelinmiyor.
Aynen öyle. Şu sizlere bir de dışarıdan kar göstereyim arkadaşlar.
Neredesin dedi.